Doğuyla batının, kuzeyle güneyin buluştuğu Medeniyetler Köprüsü Erzincan, genç ve dinamik nüfusuyla eğitimden sağlığa, ulaşımdan iletişime, sanayiden lojistiğe, tarımdan turizme, doğa sporlarından kültüre birçok alanda gelişimini sürdürerek sosyal sermaye gücüyle de ekonomik kalkınmasını başarıyla devam ettirmektedir. Tunç çağından itibaren yerleşim yeri olmuş, adıyla da derin tarihini yansıtan Erzincan, Yukarı Fırat Havzası ve tarihi İpek Yolu üzerinde yer alması sebebiyle çeşitli uygarlıklara sahne olmuştur. Bunlardan en önemlisi Urartu, Bizans ve Osmanlı medeniyetlerine ev sahipliği yapmış eski bir yerleşim yeri olan Altıntepe'dir. Urartu döneminde kurulan Altıntepe ve Mengücek Beyliği'ne başkentlik yapan Kemah Kalesi'nde arkeolojik kazılar sürdürülerek tarihin kapıları aralanmaya devam etmektedir. Eski çağlardan günümüze ulaşan tarihi eserlerden bazıları olan Taşçı Hamamı, Abrenk Kilisesi, Dikili Taşlar, Tarihi Başköy Mezarlığı, Melik Gazi Türbesi, Terzi Baba Türbesi, Kemah Kalesi, Mama Hatun Türbesi, Kervansaray ve doğal varlıklarımızı bilimsel müze anlayışında sunan Doğa Tarihi Müzesi ile Erzincan'da tarih ve bilim bir arada yaşanmaktadır. Zengin bir kültür birikimine ev sahipliği yapan Erzincan, modern yaşamın yanında geleneksel yaşam tarzının da günümüzde kendini gösterdiği nadir şehirlerden biridir.
Müzik, el sanatları ve kültürel mimari yapılar son derece dikkat çekicidir. Köklü bir geçmişe sahip olan Erzincan, kendine has özellikleriyle işlenmiş bakır ürünleri, dünyada eşine az rastlanan kapı tokmaklarıyla kültürüne sahip çıkmaktadır. Sular kenti Erzincan'daki Girlevik Şelalesi, dünya üzerindeki ilginç şelalelerden biridir. Yaz aylarında yeşil çevresiyle mesire yeri olarak ilgi çekerken, kış aylarında şelale suyunun donmasıyla muhteşem bir manzaraya dönüşür. Ekşi su, soğuk suların, termal suların ve doğal maden suyunun çıktığı, geniş park alanlarının bulunduğu, yerli ve yabancı turistlerin en çok tercih ettiği Erzincan'ın en gözde mesire alanlarından biridir. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından koruma altına alınan ve kuş cenneti olarak adlandırılan Ekşi Su Sazlığı'nda 200 kuş türü yaşamakta ve sadece bu bölgeye özel mineralli suda yüzlerce çiçek çeşidi yetişmektedir. Bir doğa harikası Otlukbeli Gölü ve Kırmızı Su, oluşum yönünden dünyadaki diğer göllerde olmayan bir özelliğe de sahip. Göl ve yanındaki travertenler tam anlamıyla doğal bir anıt. Türkiye'nin en yüksek rakımlı festivaline ev sahipliği yapan Esence Yedi Göller, Aygır Gölü ve Kadı Gölü, eşsiz doğal güzelliklerinin yanı sıra kampçılık ve dağ yürüyüşüne de imkan sağlamaktadırlar.
Erzincan yaylalarında beslenen koyun ve ineklerin taze sütlerinden yapılan enfes tulum peyniri, Erzincan yöresinde yetiştirilen sakı elması, kendine has eşsiz tadıyla patentli cimin üzümü, meşhur tava leblebisi ve Türkiye'nin her yerine ulaşan doğal maden suyuyla da en güzel tatların şehri. Erzincan Üniversitesi modern ve teknolojik imkanlarla donatılmış bir ortamda öğretim hizmeti vermektedir. Genç fakat derin bir kültür ortamındaki Erzincan Üniversitesi, üniversite kimliğini en üst seviyeye taşımak, bölgenin gelişimi ve değişimini gerçekleştirmek için Türkiye'de az sayıda bulunan istihdama yönelik çeşitli bölümler ve programlar açmıştır. Ulaşımda hızla ilerleyen Erzincan, otoban kalitesindeki bölünmüş yollarıyla, büyük yatırımlarla dünyaya açılan modern havalimanıyla, var olan tren hattının yanında yakın zamanda kavuşacağı yüksek hızlı tren hattıyla ayrı bir öneme sahip kuzey-güney koridoru olan otoban kalitesindeki Trabzon-Erzincan bölünmüş yollarıyla Türkiye'nin ve dünyanın her yerine kolaylıkla ulaşım imkanına sahiptir. Ulaşımdaki bu gelişmeler sayesinde Erzincan önemli bir turizm merkezi haline gelmeye başlamıştır. Erzincan, 5360 metre uzunluğu ve yaklaşık 3000 metre genişliğiyle yılın 6 ayı kayak keyfi sunan Ergan Dağı Kış Sporları Merkezi ile dünyanın sayılı merkezleri arasına girmeye şimdiden aday. Ergan'la Keşiş Dağları arasındaki coğrafi yapısı nedeniyle doğa sporları büyük önem kazanmış ve turizm potansiyelinin ekonomiye dönüşmesi sağlanmıştır. Bu çerçevede dünyanın yakından izlediği ve uluslararası sporcuların katıldığı Kemaliye Uluslararası Kültür ve Doğa Sporları Şenliği, Yamaç Paraşütü Dünya Şampiyonası, Doğa Harikası Karanlık Kanyon'da rafting, su kayağı, dağcılık, cirit, offroad, her yıl düzenlenen ve dünyanın her yerinden büyük katılımın yaşandığı adrenalin zirvesi Base Jump büyük heyecan yaşatmaktadır. Eski ve yeninin harmonisinden doğan dinamik ve modern bir şehir. Birçok sıkıntıyı aşmış, kendini her şekilde var etmeyi başarmış, köklü ve gururlu bir kent, Erzincan. Sizi tarih, medeniyet ve kültürle yoğurarak tüm zamanlara adını kazıyan Can Erzincan'a bekliyoruz.